Çatlatma iğnesi nedir? Yumurtayı çatlatma iğnesini biz hangi amaç için kullanırız? Şimdi normalde her kadının aylık bir adet düzeni vardır ve her ay bir yumurta atılır. Yumurta havuzundan o ay bir tane yumurta seçilir, büyür, belli bir olgunluğa gelince, olgunlaşması tamamlanınca çatlar, tüpler bunu tutar, spermle tüple buluşur ve döllenme gerçekleşirse gebelik olur. Şimdi çocuk sahibi olmak isteyen çiftlerde biz bu yumurtayı kendimiz ilaçlarla büyütüyoruz. Yani bazen yumurtlama, bazen de el, elde edilen yumurta sayısını fazla elde etmek istediğimiz için. Şimdi yumurta çatlatma iğnesi bu işin neresinde? Yumurta büyüdüğü zaman, belli bir olgunlaşmaya geldiğinde ve çatladığında kadının vücudunda luteinizan hormon dediğimiz bir hormon salgılanır ve bu yumurtanın olgunlaşması ve çatlamasını sağlar. Dışarıdan yaptığımız çatlatma iğneleriyle biz vücudumuzdaki bu doğal luteinizan hormon, L H hormonunun etkisini taklit eder, yumurtanın olgunlaşmasını ve çatlamasını sağlarız. Yumurta çatlatması için yumurtanın belli bir büyüklüğe gelmiş olması gerekiyor. Bu büyüklükle genellikle on sekiz ile yirmi milim arasındadır. Hekiminiz yeterli büyüklüğe yumurta geldiğinde H C G dediğimiz bir iğne ile yumurtanın çatlamasını sağlamak için size bir ilaç reçete eder. Bu ilacın uygulaması son derece kolaydır. Bazen koldan, bazen kalçadan, bazen de göbek içinden evde kendi kendinize uygulayabileceğiniz bir iğnedir. Bu iğne yapıldıktan sonra yumurta olgunlaşır ve çatlar. Çatlama süresi de ortalama otuz altıncı saati bulur. Yumurtanın belli bir olgunluğa geldikten sonra, çatladıktan sonra da hekiminiz size ya aşılamaya, ya tüp bebeğe ya da evde cinsel ilişkiye girmeniz için önerilerde bulunur. Bu iğneyi kendi başınıza alıp yapmanız mümkün değildir. Belli kontrol altında yapılması gereken bir iğnedir. Eğer tüp bebek hastasıysanız yumurtanın çatlaması için verilen iğnenin zamanlaması çok önemlidir. Zamanından önce ya da zamanından sonra iğneyi yapmanız yeterli olgunlukta yumurta elde edilmesini ve çatlamasını engelleyecektir. Bu nedenle de zamanlama kritik sorudur. Çatlatma iğnesini hekiminiz size önerdiği gün ve saatte yapmalısınız. Süreyi kaçırdığınızda o zaman hekiminize mutlaka haber vermelisiniz. Bir gecikme yaşandığında hekiminiz yeterli sayıda yumurta elde edebilmek için size başka önerilerde bulunabilir veya o ayki siklusu iptal edebilir. Bazen de yumurta çok fazla olduğu zaman hekiminiz size bu iğneyi yapmanızı istemeyebilir. Onun yerine G N R H agonisti dediğimiz başka ilaç tedavilerine yönlenebilir.
Eğer yumurta sayısı çok fazla, kanda östradiol hormonunuz çok yüksekse ovaryen hiperstimülasyon sendromu dediğimiz, böyle aşırı uyarılma sendromu dediğimiz ve zor bir durumdur. Karında asit ve ağrıyla gider. Hatta bazı vakalarda ne yazık ki ölümcül sonuçlara yol açabilir. İşte o durumlarda başka bir iğne veya o ayki siklusun iptali yoluna gidebilir. İğnenin zamanlamasını eğer siz yanlış yaptıysanız işte o tür durumlarda yumurta elde edilemeyebilir, yumurta boş çıkabilir. Özellikle tüp bebek hastasıysanız, bu yolla çocuk sahibi olmaya başvurduysanız zamanlamalar son derece önemli, titizlikle takip edilmelidir. Bazen de hekiminiz yeterli yumurta elde edemediği durumlarda size birden fazla çatlatma iğnesi yaptırmanızı isteyebilir. Yani görüldüğü üzere hani bunda bir standart yok. Kişinin yaşı, yumurta sayısı, infertilite süresi, kaçıncı tüp bebek denemesi olacağı gibi sorunlar nedeniyle kişiye özel bir tedavi programlanır. Dilerim gönlünüzdeki çocuğu bulursunuz, sağlıklı, keyifli bir gebelik geçirip çocuğunuza kavuşursunuz. Mutlu yarınlar dilerim. Görüşmek dileğiyle efendim.